Merhabalar, bugün sizlerle çok uzun zamandır beklediğim, çok uzun zamandır severek takip ettiğim All Tomorrows'un basılı versiyonunu inceleyeceğiz. Şimdi bilmeyenler için All Tomorrows, Cevdet Mehmet Kösemen adlı bir Türk tarafından yazılmış spekülatif evrim hikayesi olarak değerlendirebileceğimiz bir bilim kurgu eseri. Eserin içinde hem yazı hem de yazarın çizimleri bulunmakta. Bu eser fark etmişsinizdir, belki illa bir yerlerden <laughs> görmüşsünüzdür. Her yerde konuşulmaya başlandı bir dönem. Bir dönem internetin en popüler eseri falan oldu. Hala bile çok çok popüler. Bugün incelediğimiz versiyonuysa en son yayınlanan versiyonu. Wilton Square Books denen bir yayın eviyle anlaşan Cevdet Mehmet Kösemen kitabı Türkiye'ye de gelebilecek şekilde, Türkiye'ye de kargolanabilecek şekilde İngiltere'de İngilizce biçimde yayınlattı. Ve şu an buradaki elimdeki baskı da onların ilk elli baskısından bir tanesi. Siz de aşağıdaki linkten ulaşarak Wilton Square Books üzerinden Türkiye'ye sipariş verebilirsiniz. Herhangi bir şekilde vergi problemi yaşamıyorsunuz. Çünkü şu an Türkiye'de kitaplarda bin beş yüz euroya kadar vergisiz satın alım yapabiliyorsunuz yurt dışında. Direkt geçmeden önce kitabımızın incelemesine birazcık Cevdet Mehmet Kösemen ve All Tomorrows'dan bahsetmek istiyorum. Cevdet Mehmet Kösemen Türkiye'de başarılı bir eğitim hayatıyla hayatına başlamış, sonrasında yurt dışında eğitim almış, master yapmış ve benzeri farklı sektörlerde çalışmış. Ama kendisinin Nemo Ramjet isimli bir nicki var ve kendisini tanıyanlar ona bayağı bir ufku açık, ufku geniş ve iyi şeyler başarabilecek demişler zamanında. Ben de bunu Ekşi Sözlük ve başka kaynaklardan gördüm. Kendisinin ilk eseri All Tomorrows. Yani bildiğimiz kadarıyla, en azından benim <laughs> araştırmalarımdan gördüğüm kadarıyla iki bin altı yılında dijital olarak yayınlanıyor eser ve hemen ünlü olan bir eser değil. Yani yıllarca keşfedilmeyen bir eser. Yıllardan sonra ana medyaya düşüyor, genel medyaya düşüyor ve popüler oluyor. Aynı şekilde Türkçe çevirisini de şu an resimsiz şekilde internet üzerinden bulabilirsiniz. Şimdi bazı hakları, telif haklarını ihlal etmemek adına burada çok bilgi vermeyeceğim bu konuda ama rahatça ulaşabiliyorsunuz. İngilizcesi zaten internet üzerinde vardı uzun süredir. Sonra kendisi bir süredir farklı şirketlerle anlaşmaya çalışıyordu yayınlatmak için All Tomorrows'u. En sonunda Wilton Square Books'la anlaşıp yayınlatabildi. Benim çok sevdiğim bir eserdi All Tomorrows zaten. Ben All Tomorrows'un Türk bir yazara ait olduğunu çok uzun süre boyunca bilmiyordum. Ben All Tomorrows yabancı bir eser sanıyordum. Çünkü C M Kösemen yazıyor, tamam mı? Ben de hani dedim Allah Allah, herhalde yabancı bir isim. Nedense öyle geldi baştan beri ve hiç Türk olduğunu tahmin etmemiştim. Öğrenince de çok sevindiğim bir şey oldu. Çünkü eseri incelemeden önce şunu demem lazım ki yani bu eser Türkiye'de çok değer görmedi. Ona da videonun sonuna doğru geleceğiz. Şimdi kitabı incelemeye geçelim efendim o zaman. Ne farkları var internet baskısından, neler değişmiş, neler eklemiş Cevdet Mehmet Kösemen. Benim gördüğüm kadarıyla size anlatayım. Umarım sesim düzgün geliyordur şu an. Evet, şimdi elimizde baskı bizi böyle karşılıyor. Önü böyle, arkası böyle, gördüğünüz gibi. Arkada çok güzel yorumlar var. Burada özellikle çok e, ilgimi çeken bir isim var. Dougal Dixon, Afterman'in yazarı. Kendisi aynı zamanda bir jeolog. Dougal Dixon Çok önemli biridir. Aynı şekilde böyle spekülatif evrimler konusunda. Onun da bir kitabı vardı, Afterman isimli. Ona da bakmanızı öneririm. Böyle şeyler hoşunuza gidiyorsa. Tabii burada bir sürü daha farklı farklı önemli isimler de var arka kapakta. Ön kapak ise bizi şöyle çok güzel bir yine Cevdet Mehmet Kösemen'in artıyla karşılıyor. Açtığımızda ise kitabı işte klasik baskının bu tarafında kitap hakkında bazı yazılar, diğer tarafında ise Cevdet Bey'in kısa biyografisini görüyorsunuz. Kapağını, koruyucu kapağını çıkardığımızda şöyle bir görüntü karşılıyor bizi. Ben çok beğendim. Hani o özellikle şuraların böyle hafif parlaması, aynı şekilde yazının üstte ve altta olması çok daha fütüristik bir görüntü veriyor. Çok daha aynı zamanda bunu sanki bir eski bir ansiklopediymiş gibi gösteriyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü kitap aynı zamanda bir ansiklopedi. Şöyle burada da ufak böyle yazılar var. Ve Wilton Square'ın logosu var. Açtığımızda sarı bir sayfa. Sonrasında ise şöyle ben de imzalı ama galiba imzalı baskı kalmadı artık. Yakalarsanız bir yerlerde Cevdet abi oradan <laughs> imzalanabilirsiniz. İmzalı bir baskı var bende. Kapak karşılıyor bizi. Sonrasında dijital versiyonda da olan tablo karşılıyor bizi. Burada işte ne ne zaman yaşandı, ne neyden geliyor, soylar gösterilmiş. Bu normal eserde de vardı. Burada bir değişiklik görmedim ben. Sadece tek e, şikayetim şey olabilir. İçindekiler kısmı yok. Hani normal eserde vardı içindekiler kısmı. Burada nedense koymamaya karar vermişler. Bir tercih olabilir. İlk girer girmez klasik kitabın girişi karşılıyor bizi. To Mars başlığı altında. Şimdi bilmeyenler için All Tomorrows arkadaşlar bölüm bölüm ayrılmış. Aynı bir ansiklopedi gibi işlev gören. Yani her bölümde neredeyse kronolojik olarak bir konuyu anlatan bir kitap. Değişik bir tarzı var. Postmodern bir yazı. Ve benim bu çok hoşuma giden bir tarz. Doğruyu söyleyeyim işte. Dougal Dixon'ı okurken de Afterman'ı okurken de çok hoşuma gitmişti. To Mars kısmı bizi karşılıyor. Sonrasında bir sayfa çevirdiğimizde ilk farklılığı görüyoruz aslında. Martians yazıyor. Normal eserde bu kısımda Martians değil, The American Martians gibi bir şey yazıyor olması lazım. Yani Amerikalı Marslılar yazıyor. Burada Martians'a çevirmiş ama yazıda bir fark göremedim. Tabii eski esere de bir dönüp bakmam lazım. Böyle değişik ufak bir değişiklik var. Onun dışı yarısına kadar civarı okudum. Bir farklılık göremedim. Yani orijinal eserle aynı. Resimler de aynı. Sanırım bazıları renklendirilmiş ya da benim okuduğum P D F'te de renkli olmayabilirdi. Bazıları renkli gördüm. Şimdi diğer ikinci bir konuysa böyle sayfa sayfa gidiyor. Her sayfada işte farklı bir başlık var. Bu farklı başlığında açıklamaları var. Eserin düzeni böyle. Giderken ama fark ettiğim bazı kısımlarda çizimler yok. O çizimler olmadığını burası çok boş kalmış. Bence hani bilmiyorum tabii Cevdet Bey hani yapmak ister miydi, ancak buraya belki başka çizerler tarafından, belki kendisi tarafından farklı bir konu hakkında yine çizimler koyulabilirmiş. Belki skeçler buraya koyulabilirmiş. Çünkü kitabın sonunda skeçleri paylaşmış bazı. Ufak skeçler bile koyulsa buranın boş durmasından daha iyi görüneceğini düşünüyorum ama bu çok küçük bir eleştiri tabii, yani böyle ekstra hani fark ettiğim için söylemek istedim. Kitap gittikçe gidiyor efendim. Şimdi hepsini de göstermeyelim tabii, siz de okuyun. Ama asıl farklılığımız ve benim ilgimi çeken en büyük kısım şeyde oldu. Son kısımda. Bunu beklemiyordum. Bu bayağı hoşuma gitti. İşte bittiğinde All Tomorrows bölümüyle bitiyor. Sonra Cevdet Bey şöyle Species Commentary, yani türler yorumu diye bir şey koymuş. Türler yorumunda kendisi hangi türü nereden ilham aldığını anlatmış ve bence bu çok güzel bir kısım. Özellikle de yazar olmak isteyen arkadaşlar için, benim gibi işte amatör yazarlık yapan insanlar için burası bence çok ilham verici bir kısım. Bazen neyin nereden olduğunu kendi kafamızla yorumlayabiliyoruz ama yazarın amacı çok ilginç. Çünkü burada <laughs> ilk fark ettiğim nokta şu oldu. Qu hakkında. Qu bu arada bilmeyenler için All Tomorrows'un nasıl diyeyim çok tanrısal uzay böcekleri bunlar. Gelip bir noktada insanlığa sinir olup insanlığı değiştiren bir ırktan bahsediyoruz. Şimdi insanlık için bunların çok anlamı var. Çünkü insanlığı mahveden ırk. Asıl yani All Tomorrows'un asıl o ırklar çemberini başlatan ırk Qu. Ve işte çok da popüler bir ırk oldu. İşte en kötü ırk mı? İşte en kötü yaratıklar mı? Bir kitapta görülmüş en kötü villain Qu olabilir mi falan gibi bir sürü tartışma oldu. Ama burada <laughs> ilginç karşıladığım kısım, insanların bu kadar üzerinden edebiyat, felsefe ve benzeri düşünceler çıkardığı bir ırkın Cevdet Mehmet Kösemen tarafından aslında çok da bir amaçsızca yazılmış olması. Yani bildiğin hikaye ilerlesin diye yazmış ırkı ve burada da işte şey yazmış. In the beginning there was no deep lore behind this species. I just wanted a plot device to make my crazy evolutionary scenarios plausible. Gerçekten hani sadece bu deli saçması tırnak içinde evrim teorilerini gerçekleştirip yazıp çizebilmek için böyle bir ırk icat etmiş. Ve insanlar yazardan farklı olarak bunun üstüne inanılmaz derecede fazla bunun anlamı şu mu? İşte Qu dinlerle alakalı mı? Qu tanrı inancı mı? O mu bu mu diye bir baktı. Tabii çizim olarak burada neyden ilham aldığını anlatıyor ancak bunlar bayağı bildiğin Cevdet Mehmet Kösemen tarafından sadece hikayeyi devam ettirebilmek amacıyla yazılmış yaratıklar. Bu da ilginç bir bilgi oldu benim için tabii. İkinci bir kısım şeyin etkisini görmek beni çok sevindirdi. Şimdi bir konuya daha gelelim. Efendim, bazıları diyor ki işte Türkler bilim kurgu yazamaz. Neden? Çünkü Türkiye'de bilim yok, o yok, bu yok, şu yok. Ya da işte Cevdet Bey yurt dışında okudu diye bütün ilhamı yurt dışından aldı. Aslında işte Türkiye'de böyle bir şey çıkmazdı gibisinden bazı söylemler var. Şimdi ben bu kitapta şunu gördüm. Burada birkaç tane noktayı bazı yerlerden ilham aldığını söylüyor. Mesela Predators and Prey bölümünde burada hunting minyatürlerden, Perslerin ve Osmanlıların avcılık minyatürlerinden ilham aldığını söylüyor bazı türler için. Mesela bu bir örnek. Ya da daha da şaşırdığım bir nokta, ilginç. Mantelop diye bir ırk var All Tomorrows'ta. Mantelop ırkının mustaşları, bıyıkları Barış Manço'dan ilham alınarak yapılmış. <laughs> Bu da çok ilginç bir. Burada yazıyor direkt bu arada Barış Manço diye. Yani arkadaşlar öyle bütün kültürü dışarıdan almak, o bu şu.
Hayır, öyle bir şey yok. Yazarların belirli bir tam bir yansıttıkları kültür de artık günümüzde çok kalmamış bulunmakta. Çünkü dünyamız artık küresel bir dünya. Yani siz şu an internetten her şeye erişebiliyorsunuz. Siz şu an Amerika'da yayınlanan müziklere anlık şekilde erişebiliyorsunuz. Aynı şekilde Çin'de yayınlanan bir şey burada erişebiliyorsunuz. Oyuna, kitaba, ona buna artık dil bariyeri de kalmadı A I'nin yükselişiyle. Siz gidip istediğiniz gibi A I'ye her şeyi çevirtip okuyabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir dönemde her şey yazılabilir, tamam mı? Yani bilim kurgu yazılamaz gibi bir şey yok. Hele ki Cevdet Bey bunu iki bin altıda yapmış. Hatta daha öncesinde iki bin altıda yayınlanıyor sonuçta. Yani iki bin dört iki bin beşte yapmış. O zaman da küreselleşmenin yeni başladığı yıllar. Bugün daha da üst bir noktadayız. Artık her şeyi öğrenebiliyoruz internet üzerinden. Şimdi burada diyeceğim şudur ki kendisinin aldığı ilhamlar burada çok güzel belirtilmiş. İşte U F O folklorundan, Alberto Giacometti isimli bir artistten, işte nereden bileyim tarihi kaynaklardan, aynı şekilde bakalım ileride David Bowie'den mesela, işte American Pulp magazinlerden, farklı farklı yerlerden bir sürü ilham almış Cevdet Bey. Çok normal. Böyle özellikle bu kadar evrimsel biyolojik bir kitap yazıyorsanız aklınıza farklı yerlerden çok fazla fikir gelecektir. Çok normal. Tükettiğiniz şeylerle de alakalı. Ve bu da onu gösteriyor. Türkiye'de yaşayan belli bir süre, sonra da işte nereden bileyim farklı bir ülkede yaşayan birisi bir dünyanın bir sürü ucundan farklı farklı kültürler alıp onları hayal gücüyle bir kitaba dökmüş. Yani artık bizim şey gibi bir söylemimiz olamaz. Ben Amerika'da yaşamadım ki oranın kültürünü nereden bileyim? Bilebilirsin. Hepimiz bilebiliriz. Artık Amerika'nın sokaklarında dolaşma videoları var YouTube'da. Yani hani sokak sokak Amerika'yı şu an öğrenebiliriz Google Maps'e girip. Şimdi o noktada burada da bunu görmek beni çok mutlu etti. Çünkü Cevdet Bey'in de aslında bu kısmı yazarak bize verdiği çok güzel bir nokta oldu bu. Küreselleşmenin etkilerini gösteren bir nokta oldu. Sadece yazıda değil, yazarın kendi söylemiyle de bunu görmüş olduk bu kitapta. Ben bunu çok görmedim daha önce, yazarların bu konularda çok konuştuğunu. O yüzden bu ekstra hoşuma gitti bu kısım. Sonrasında ise skeçlere geliyoruz efendim. Skeçler kısmında da Cevdet Bey'in çizimleri var. İşte gördüğünüz gibi böyle farklı farklı çizimler var. Siz de daha ayrıntılı bakarsınız. İşte notlar almış. Bazıları reddedilmiş. Bazıları e, hoşuna gitmiş. Onları zaten esere koymuş. Ve farklı farklı yerlerden de eserleri var. Aynı şekilde en sonda da burada yapım sürecinden ve işte bu süreçten bahsettiği ufak bir The Making of All Tomorrows isimli bir kısım koymuş. Da Finger Fisher'ları çizerkenki bir fotoğrafı da var. O zamandan kalma, gençliğinden. E, çok beğendim bu baskıyı. Bu, yani bu olaylar bile gerçekten bu baskıyı alınmaya değer kılıyor. Çünkü özellikle de bir şeyin arka planı nasıl diye bir merakınız varsa, heyecanınız varsa kesinlikle almanızı öneriyorum. Birazcık fiyat olarak tabii İngiltere'den sipariş verdiğiniz ve geliş ücreti olduğundan, kargo ücreti olduğundan dolayı gerçekten birazcık fiyatsal olarak problem.
Ama en sonunda bu eser değebilecek bir eser. Bu baskı özellikle değebilecek baskı. Özellikle Türkiye'de bazı özel baskıların fiyatının iyice artması sonucunda çok da abes kaçmıyor bu ücret. Kendiniz de bakabilirsiniz zaten Wilton Square Books'tan. Son olaraksa şunu diyebilirim. Muhteşem bir iş All Tomorrows. Artık hani kaç kez söyledik. Söylemeye de gerek yok. Ancak biz de All Tomorrows yazabiliriz. Yani burada ilgisi olan, yazmak isteyen insanlar. Spesifik olarak All Tomorrows'tan bahsetmiyorum tabii ki. Bilimkurgu, evrimsel biyoloji, farklı farklı daha batıya özgü gözüken konular var, değil mi? İşte bizim kültürümüzde değil, işte öyle değil, böyle gözüken. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadığının da kanıtıdır bu kitap. Türk bir yazar, belki de kült olacak, bundan sonra ismi çok çok anılacak evrimsel biyoloji kurgusunda bir kitap yazdı. Bu kitap dünyada milyonlarca izlenme aldı. YouTube'da milyonlarca okunma aldı dijital üzerinden. Ve işte bu da şunu gösteriyor. Tekrardan dediğim gibi dünyanın neresinde olursanız olun üretmek istediğiniz bir şeyi artık üretebiliyorsunuz. Ve bütün kaynaklar da internet denen bu şey üzerinde bulunabiliyor. Ve A I ile birlikte de dil bariyeriniz yok. Yani bir şey üretmek istiyorsanız abi bizim ülkede tutmaz, öyle olmaz, böyle olmaz kaygılarından kurtulup üretmek istediğiniz şeye odaklanmak her zaman size çok büyük bir avantaj ve sonunda öyle ya da böyle başarı getirecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de aşağıdan bir beğene tıklamayı, takip etmek için de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim.